Noktasında bahsetmeden diğer sorulara geçmek istiyorum. Buyurun.
Peki, eee, diğer sorulara geçelim. Eee, şimdi çalışmalarınız var maşallah.
Evet.
Eee, geçen sizinle oturduk, konuştuk, dinledim.
Evet.
Tabii biz eee, bunları sizin ağzınızdan da duymak istiyoruz. Ne gibi çalışmalarınız var? Bu Hayır Hasenat Derneği Başkanlığı'nda başkanlığını yönetiyorsunuz ve onlara öncülük ediyorsunuz.
Evet.
Eee, bunlardan bahseder misiniz biraz?
Evet.
Ne çalışmalarınızdan?
Tabii. Öncelikle biz e, Serintepe'nin benim yanımda çok önemli bir yeri var. Gençliğimi ben orada geçirdim.
Evet.
Dolayısıyla Kahramanmaraş'a bir vefa borcumuz var. Bu gençlere bir vefa borcumuz var diye düşündük. Ve Serintepe'de biz bir toplantı yaptık. Ne yapabiliriz diye. Gençlerle, arkadaşlarla. Sonra bir baktık ki bizim gibi düşünen insanlar var. Ve beraber yola çıktık. Bizim bir kuruma ihtiyacımız vardı. Bir hayır kurumu olsun istedik ve bir dernek kurduk. Aslında çalışmalarımız daha önceden başlamıştı fakat resmi yollarla, resmi kanallarla hizmet etmek daha iyi olur düşüncesiyle bunu kurumsallaştırdık ve bir dernek kurduk. Öyle bir duruma geldi ki hamdolsun dergi çıkardık, kitap çıkardık. Bir Yeni Nesil isimli bir dergimiz var ki dört sayı çıktı.
Evet.
Beşinci sayısı basıma hazır bekliyor. Sonra Sünnet-i Seniyye İhya diye ilk kitabımızı yayınladık. iki bin sekiz yılında Danimarka'da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan o karikatür krizi hari-, e, hakaretiyle bizler çok yoğun duygular yaşadık burada ve bunu Peygamberimize bir vefa örneği olarak ne yapabiliriz, onu daha güzel nasıl tanıtabiliriz düşüncesiyle kitaba dönüştürdük.
Evet.
Sonra, e, Nameler Bir isimli Kur'an'ın hakikatleri, günümüze yansımaları, açıklamaları hakkında bir kitap yayınlandı. O kitabımız da basıldı.
Evet.
İkincisi de inşallah basıma hazır olacak. Çalışmalarımız devam ediyor. Üçüncü bir kitabı bu arada çıkarmış olduk.
Maşallah.
Üstad Necip Fazıl'a kırk Kalem isminde. Orada kırk yazardan birisi olarak bizlere de yer verdiler. Sağ olsunlar, bir fırsat tanıdılar. Böyle bir çalışma oldu. Yani, e, basın yanın yayın konu-, konusunda bu şekilde çalışmalarımız var. Bir baktık ki, e, etrafımızdaki gençler çoğaldı. E, o insanlar, hayır gönüllüleri çoğaldı. Ne yapalım derken kurumumuza el atalım, bir merkezimiz olsun, bunu daha güzel, daha kapsamlı, daha programlı yapalım dedik.
Evet.
Sağ olsun arkadaşlar da bunu uygun gördü. Sonra kendi aramızda bir arsa alalım diye para toparladık. Yani, e, gönüllüler olarak dernek bünyesinde sağ olsunlar bu arkadaşlarımız E, canlarından kopardılar ve ortaya bir şeyler çıkardılar.
Dernek bünyesinde değil mi? Evet. Evet.
Biz de Serintepe Mahallesi'nde uygun bir arsa bulduk, onu aldık.
Bugün de
Bugün de temelini attık.
evet maşallah.
Ondan sonra buraya geldim ve bütün herkesle paylaşmak için buradayım.
Çok güzel.
Bu sevinci yaşıyoruz, yaşatalım istedik.
Şimdi e, bu temeli attınız.
Evet.
E, ne zaman sürede bu temel e, büyük devasa bir yurt olacak değil mi? Bu e, nasıl bir şey olacak bu burada yapılan?
Şöyle söyleyeyim.
Ondan da bir e, bahsederseniz.
Tabii kapasite açısından yüz öğrenciye hizmet verebilecek dört katlı bir bina.
Evet. Çok güzel.
Yeri gayet güzel. Zira İmam Hatip Lisesi sağında var. Aşağısında Cumhuriyet İlköğretim Okulu, yan tarafında Atatürk Lisesi, Akçakoyunlu İlköğretim Okulu, Endüstri Meslek Lisesi, yukarıda Sergentepe yani Çırçırcılar İlköğretim Okulu.
Evet.
Ee, bu okulların kapsamında çok yakın, hinterlantı çok güzel bir yer. Ee, bize dediler ki daha güzel bir yer bulsaydınız. Ben dedim ki onlara bundan daha güzel yer olamaz. Biz öğrenci işi yapacağız. Öğrenciye uygun olması lazım diye. Yoksa daha güzel mekanlar bulunabilirdi.
Hizmetin yeri önemli değil. Hizmetin anlamı yeter. Yani hizmet önemli.
Evet.
Yani yer önemli değil.
Çok doğru.
Yani
Ee, bu konuda biz arsamızı aldık. Sağ olsun bu konudaki çevremizdeki insanlar, hayırseverler bir baktık ki bizimle yarışmaya başladılar. Kur'an'da da bir ayet var. Festebigul hayrat. Onlar hayırda yarışırlar.
evet.
Böyle övgüyle bahsediyor onlar hakkında. Ben de burada onları övmek istiyorum. Çünkü yine ve emma bi nimeti rabbike fehaddis. Yani Allah'ın size vermiş olduğu nimetleri anlatın da anlatın buyuruyor.
Evet.
Burada bir tahdisi nimet, yani Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir nimet olarak anlatmak istiyorum. Yoksa nefsimiz, kendimiz buna layık bile değiliz ve layık da görmüyorum. Ama bu işleri birisi yapacak, taşın altına elini koyacak birisi lazım. Biz de dedik ki biz varız dedik.
Eyvallah.
Necip Fazıl'ın dediği gibi kim var dendiği zaman ardına, önüne, sağına, soluna bakmadan ben varım. Benim olmadığım yerde hiç kimse yoktur şuurunda bir gençlik ifadesi var ya.
Evet.
Biz de dedik ki öyleyiz, biz varız dedik. Varsa hizmet en önde oluruz, varsa ücret en sonda oluruz diye. Bu niyetlerle çıktık yola. Baktık ki o hayırsever insanlar herhalde bir aşkla, bir şevkle hazır bekliyorlarmış.
Evet.
Geldiler dediler ki bizden de şu olsun, bizden de bu olsun.
O kadar güzel oldu ki ben şu an heyecanını yaşıyorum. Belki paylaşabiliyor herkes. İnşallah bunun sürmesini, devam etmesini istiyoruz.
İnşallah. Ee, şimdi mesaj numaralarımızı falan verelim de e, mesaj göndermek isteyen dostlarımız varsa sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz on altı otuz yedi otuz yedi'den mesaj gönderebilirsiniz dostlar. Canlı yayın numaramız sıfır üç yüz kırk dört iki yüz on beş doksan sekiz on beş. iki yüz on beş doksan sekiz on beş'ten de canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz. Mesaj numaralarımızı tekrar verelim. S M S'lerinizi bekliyoruz. sıfır beş yüz otuz dört.